Far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Şimdi bizim aşağıda, aşağı dedim bayağı bir aşağıda, mahallemizin, köyümüze biraz uzakta bir bahçemiz var. O bahçeyi bir kontrol amaçlı gideceğiz. Yaban hayvanları, özellikle domuz dediğimiz o hayvan fındığa zarar verebiliyor. Şöyle bir gideceğiz. Bahçeyi bir kontrol edeceğiz. Durumu nedir? Fındık var mıdır? Varsa ne aşamada? Bahçenin genel durumu veya işte dediğim gibi yaban hayvanlar varsa onları kovalamak amaçlı caydırıcı, kesinlikle av amaçlı yanımızda bulundurmuyoruz bunu. Çünkü şu an av sezonunda değiliz. Hadi birlikte bu yolculukta bana eşlik edin. Evet dostlar, yolculuğumuz devam ediyor. Pek yok değil mi? Yalnız bırakmayın lütfen beni bu yolda. Yolumuz biraz, biraz... Ha, şunu söyleyeyim. Yani e, yolun gidişi çok kolay. Habire rampa aşağı, rampa aşağı. Yani eğimli bir yol. Ama bu yolun bir de dönüşü var ki öf öf öf. Evet sevgili dostlar. Hem yürüyelim, gel. Hem yürüyelim hem de sohbet edelim. Sohbetimizin konusu ne olsun? Silah. Silah üzerine biraz sohbet edelim. Kesinlikle silahın her ne şartta, her ne ortamda olursa olsun asla ama asla şakası olmaz. Bu ilk kuraldır. İkinci kural, asla silahını dolu taşıma. Eğer güvenlik görevlisi değilsen, eğer görevde değilsen silahını dolu taşıma. Başka, silahından yüzde yüz emin dahi olsan, tabanca olur, tüfek olur, asla ama asla bir canlıya silahını doğrultma. Hani bir söz vardır, bir deyim vardır, şeytan doldurur diye. Bu sözün nereden geldiğini, temelinde bu sözün ne yattığını bilir misiniz dostlar? Şeytan doldurur cümlesindeki, evet, şeytan doldurur mu? Doldurur. Şeytan hakikaten silahı doldurur. Peki bunu nasıl yapar? Bunu nasıl yapabilir? Sen silahını doldurursun. O anda senin aklına, zihnine girer şeytan aleyhillâne. Sana orada mermi olduğunu unutturur. Aslında o deyim oradan gelmektedir. Yani silahı dolduran şeytan değil, aslında senin kendindir. Veya bunun farklı senaryoları da olabilir. İlk önce bu senaryoyu tamamlayalım. Farklı senaryolarda yine konuşuruz. Yine sohbetimize devam ederiz. Sen silahı doldurursun.
İnsanoğlu şaşar beşer. Unutkandır insanoğlu. Şeytan sana bir vesvese verir ve o silahın dolu olduğunu sen bir anlığına unutursun. Şeytan doldurur terimi aslında buradan gelir. Silahı dolduran kişi silahın sahibidir ama unutturan şeytanın kendisidir. Bu sebeple bunu kendine sürekli eğer silah kullanıyorsan veya silaha biraz olsun merakın varsa mutlaka silahın kurallarını, adetlerini çok iyi öğrenmelisin. Çünkü bunun ikinci bir şansı olmaz. Bunun yaptığın hatanın telafisi olmaz. Allah muhafaza. O sebeple hiçbir şekilde bir, silahla şaka yapmıyoruz. İki, silah boş dahi olsa hiçbir canlıya silahı doğrultmuyoruz. Üç, silahın dolu. Şu anda benimki boş olduğunu biliyorum. Ama yine de ne yapıyorum? Canlıyı doğrultmuyorum. Üçüncü kural. Parmak kuralı. Ateş edeceğin ana kadar şu tertibatın, şu tertibatın dışında kalır parmak. Asla içeriye o parmak girmez. Bu bir kuraldır. Bu kuralı da kendine adet haline getirmelisin. Dört. Hedefe nişan aldın. Aldığın hedefin arkasını mutlaka düşün. Özellikle biz Karadeniz bölgesi için söylüyorum. Çünkü o kadar yoğun yeşillik ve doğayla iç içeyiz ki. Bakınız şöyle göstermeni rica edeceğim Ali. Şimdi örnek veriyorum, ben şu otlara nişan aldım ve ateş ettim. Ama ben o nişan aldığım o otların arkasını on metre arkasını göremiyorum. Dolayısıyla hedefin arkasında bir canlı olabilme ihtimalini her zaman göz önünde bulundur. Özellikle av sezonlarında buna rastlıyoruz. Kişi av yaralanmaları gibi haberleri izliyoruz. Bunun tek sebebi var. Direkt ava odaklanıyor ama avın arkasındaki o merminin gideceği mesafeyi hesaba katmıyor. O sebeple asla ama asla arkasını görmediğin, yüzde yüz emin olmadığın tarafa, adrese asla ateş etme. Beş. Yasalara uy. Aslında bunu bir almamız lazım ya. Evet, burada da ne görüyoruz? Hazır yeri gelmişken. Buyur. Dağ çileği. Bunu dönüşte alalım Ali. Bunun tadını, yani şöyle söyleyeyim, o pazarda yediğiniz çilekler var ya, bir de bunu yiyin. Bir daha pazardan çilek yemezsiniz, emin olun. O büyük büyük çilekleri yiyorsunuz yani. Ama bir de şu çileği yiyin. Yemenizi o kadar çok isterdim ki.
Ben samimi söylüyorum, bu kadar tatlı bir meyve yediğimi hatırlamıyorum. Dağ çileğidir. Küçücük, miniciktir ama öyle yoğun, öyle tatlı bir tadı vardır ki. Tek tekrar konumuza dönelim. Tüm yasal mevzuatlara uyun. Silahın kendisiyle, tertibatıyla asla oynamayın. Peki ben silah uzmanı mıyım? Bu kadar bilgiyi nereden biliyorum da sizlere bunu paylaşıyorum. Ben bir defa Karadenizliyim. Yani silahların içinde büyüdüm diyebilirim. Askerliğimi jandarma komando çavuş olarak tamamladım. Bununla alakalı bir videom vardı yine. on sekiz ay askerlik yaptım. Doğu bölgemizde askerlik yaptım. Hem genlerimden gelen bir meraktır silah, hem de askeriyedeki o edinmiş olduğum tecrübelerim. Silahı evet çok seviyorum ama asla o sevgimi maceranın önüne asla koymuyorum. Eğer silah kurallara uygun bir şekilde, nizami bir şekilde kullanılırsa bence hiçbir zararı yok. Bir canlıya silahın zararı olmaz. Asıl zararı veren o silahı kullanan kişidir. Sen zararı eline aldığın bir demir parçası da verebilirsin. Yerden aldığın şu taş parçasıyla da kişiye zarar verebilirsin. Yani silah kişiye zarar vermez. Zararı verecek olan kişi o silahı kullanan kişinin ta kendisidir. O sebeple doğru silah kullanıldığında şekilde zararı olmaz. Evet, burada şimdi biraz ara vereceğiz. Bahçeye yaklaştığımızda yine kayda devam ederiz. Hadi devam edelim. Buyurun. Sevgili dostlar, evet geldik. Şu an bağımızdayız, bahçemizdeyiz. Yerleşim alanından oldukça, yani yaklaşık bir, bir buçuk saat uzaklıktayız. Aşağıda bir dere yatağı var. Birazdan oraya değineceğiz. Belki orada birkaç atış denemesi yaparız. Tabii ki tüm emniyet tedbirlerini alaraktan. Ha, bu arada az önce yolda sohbetimizde, silahla alakalı sohbetimizde şunu bahsetmeyi unuttum. Bir de diğer bir kural sevgili dostlar. Silahın bakımı ve temizliği. Şimdi şu gördüğünüz bu bir av tüfeğidir. Yarı otomatik yedi artı bir. Tabi takoz da kullanılıyor avda. Şimdi şu silaha oradan baktığınızda, bakın daha hala ambalajı üstünde. Şöyle etrafına baktığınızda sizce bu silah kaç yıllık bir silah? Sorun bu olsun. Bakın ambalajı, alınmış olan gün üzerinde duran ambalajı, sticker'ı duruyor. Silahın kendi orijinal rengi henüz hiçbir boyaya falan tabi tutulmadı. Yine şöyle, bir de şöyle göstereyim.
Şimdi tahmininiz var mı bu silah sizce kaç yıllık veya kaç aylık? Biraz bekliyorum. Tahminleri belki aşağıda yorumda belirtin. Şu anda lütfen rica ediyorum. Şu silah sizce ne kadar yıllık veya ne kadar aylık? Tahminlerinizi şu anda videoyu durdurup aşağı yorumlara belirtmenizi rica ediyorum. Dedikten sonra ben bu silahın kaç yıllık olduğunu açıklıyorum. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, bu silah yaklaşık yirmi iki yıllık bir silah. Peki bu kadar dinç durmasının sebebi, bu kadar yeni durmasının sebebi ne olabilir? Tabii ki ihmal edilmeyen bakım. Silahınıza mutlaka bakmakla yükümlüsünüz. Eğer silahınız varsa, eğer onun işini görmesini istiyorsanız, muntazam bir şekilde çalışmasını istiyorsanız o silaha bakım yapmak zorundasınız. Yoksa silah dediğimiz alet bir yıl içerisinde paslanır, dağılır gider. Eğer bakımı eksik ederseniz. Peki. Şimdi e, kayda yine burada biraz ara verelim. Biraz bahçeyi gezeceğim. Aşağı dere yatağına ineceğim. Belki dere yatağına dediğim gibi orada bir kayıt açarız. Belki birkaç da denem, atış denemesi yapar mıyız? Belli de olmaz, belki de yaparız. Hadi takip edin. Sevgili dostlar, şu an dere yatağındayız. Arka tarafımızda bir şelale var. Biraz yüksekte ve biraz da tehlikeli. Yani yanaşabildiğim kadar belki yanaşmaya çalışırım. Ama esas sizinle paylaşmak istediğim manzara şurası. Sesi geliyor mu size kadar? Evet, yaklaşıyorum. Yani burayı bilmiyorum görüntü ışık nasıl ama keşke burayı görebilseydiniz. Hemen altına giriyoruz. Güzelce duşumuzu alıyoruz. Tabii şu anda bu havada değil. Hasta oluruz. <laughs> Ama manzara bence on numara. beş yıldız dedikleri manzara. Şöyle biraz gidelim. Şurası, dikkatli gidiyorum. Her ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şurası muazzam bir şelale. Yani görüntüden dediğim gibi ne kadar size yansıyor bilmiyorum. Ama yaklaşık bir on metre kadar yüksekliği var. Daha fazla ileri gitmek, e, şuradan mı deneyeceğim? Evet dostlar, şuradan tedbirlerimizi alaraktan şurası biraz daha güvenli gibi görünüyor. Görüntü biraz sarsıldıysa kusurumuza bakmayınız. Evet, şu an sıfır noktasındayım. Şu an sıfır noktasındayım. Şöyle aşağıya doğru da.
Yani burayı size şöyle izah edeyim. Görüntüden ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama en az bir on metre veya on beş metre yükseklik. Yani gücümün yettiği kadar size göstermeye çalışıyorum. Umarım başarılı olabiliyorumdur. Peki. Tekrar geri döneceğiz şimdi. Güvenli bir şekilde yine. Önce bastığımız yerden iyice emin oluyoruz. Sonra diğer adım atıyoruz. Doğada yürürken bunu da kendinize adet edinin. Önce adımımı attım. Eğer eminsem diğer adımı atıyorum. Ama emin değilsen sakın bir önceki adımı atma. Yoksa faturası ağır olabilir. Şurada bir su şişemiz var. Hazır gelmişken şurada bir taş deneme atışı yapalım. Tam şuraya yerleştiriyorum. Bakalım pas tutmuş muyuz yoksa iş görüyor muyuz? Mesafe yaklaşık, biraz daha gideyim. Evet. Yaklaşık bir yirmi beş metre kadar ufak şaşal su şişesi. Şimdi yeni verdim ağzına. Emniyet açık. Atış var. Silah emniyette. Namlu ağzı boş. Bir şey gördük mü? Evet, pas tutmamışız. Değerli dostlar, tek atış şeyde yerinden yerle yeksan. Dediğim gibi atış yaparken mutlaka emniyetinizi alın. Bir anlık hevesle yapacağınız bir atış bir ömür boyu vicdan azabıyla yaşamanıza sebep olur. Telafisi mümkün olmayan hatalar yapmanızın, yapmanıza neden olur. O sebeple mutlaka silahı elinize aldığınızda akli melaikeleriniz o heyecanın önünde olsun. Yani alacağınız zevkin mutlaka önünde olsun. Zevke kapılıp da bir an önce silaha sarılmayın. Veya bunun tam tersi öfkeye sarılıp da, öfkeye kapılıp da silaha sarılmayın. Sakın. Peki. Burada yine biraz ara verelim. Diğer bir yer var. Belki oraya gideriz. Belki de videoyu burada sonlandırırız. Eğer gidersek orada kaydederiz. Eğer gitmez isek şimdiden hepiniz Allah'a emanet olun. Evet sevgili dostlar. Nefes nefese kaldık. Biraz yorulduk. Bir önceki e, videoda hatırlarsınız ufak bir atış yapmıştık. Tek atış üzerinden. Ondan sonra ben birkaç atış daha gerçekleştirdim.
Yani ne için yaptım bunu? Yaban hayvanlarını bahçeden uzak tutmak amaçlı. Özellikle domuz e, Karadeniz bölgemizde maalesef var. Özellikle fındığa şu dönemde büyük zararlar verebiliyor. Bir de bu bahçemiz biraz yerleşim yerinden uzak bir bahçe. Bahçenin tamamını biraz gezdik, dolaştık. Tabii bu arada nefes nefese kaldık. Bayağı bir terledik, emek harcadık. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. Benimle buraya kadar geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu yolculukta bana eşlik ettiniz, sohbetime ortak oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yolculuk nereye olur? Bir sohbet, bir sonraki sohbet ne olur? Allahu alem, Allah'a havale ediyoruz. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Görüşmek üzere.